Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yeni sezon geldi. Royal Pass'ımıza bir bakıyoruz, inceliyoruz. bin sekiz yüzlük açıyoruz. Bu ne? Bu ne? Bu ne? İstemiyorum ben seni. Git. Tamam git. Bu ne? Bu neymiş be kardeşim? Pas yükselt. Hazır mıyız chat? Erdem aga be. Hazır mıyız? Hey sen YouTube'daki arkadaş. Bu arada biz her akşam hafta içi her gün saat yedide Nonolive'da canlı yayındayız. Şu an chat'in de size selamı var. <laughs> Hoppa, şöyle bir. Bir dakika. Bu neymiş? Geç, istemiyorum. Yükseltiyoruz. Let's go. O ne? Chat neler oluyor? Bana da aldı. Değişmiş fark ettim Özlem ama daha güzel olmuş. Evet aldık. Kapat. Uuu, kanımda var. Bir anda yirmi altı level olduk. Al. Tabii ki de U C ver kardeşim. U C'nin köpeği olduk. <laughs> Abi bu ne ya? Bu ne? Dalton kardeşler miyiz biz chat? Mami kimse. Sen olabilirsin o kişi Mami. Uzi. Vay, görkemli şafak Uzi. Can bunu sevdi. Şş, yıldızlı mıldızlı. İyi iyi iyi. Lan bu en son çukurdaki kara kıyafetli maskeli eleman değil mi? Suratsız palyaço şapkası. Güzel, sevdim. Ama bu ne ya? Bu ne abi? Bu ne? Kaldırıp dolaba mı asacağız bunu? <laughs> Görkemli şafak süslemesi olsa da olur. Olmasa da olur. Oo, görkemli şafak başlığı bak. Şş, başlık güzel kanka. İyi, güzel güzel güzel. Geç geç geç. Ticket. Bu neymiş? üç yüz free. Tamam, alalım bunu. Aldık. Al. Aldık. Burada ne var? Burada da bir şeyler var. Bu ne oğlum? Ne oluyor? Alo. Bunlar ne? Şş. Ver bunları. Vermiyor. Takım kur diyor. Logeren, Canalog. Şöyle milleti bir davet edelim. Bunlar ne? Hiçbir bilgim yok ama. Hızlı davet. Tamam. Kapa. Alo. Şş. Alo. Aa, oyunum kafayı yedi. Düzeldi. Bu ne abi? Ben buraya nereden girdim? Kardeşim. Güzel. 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 Bunda ne veriyor? Bu ne lan? Boyayı ne yapayım ben? <laughs> Abi Royal Pass güzel de oyuna para yatıramıyorum. Aga be. Chatçiğim çekilişlere katılın ya, beni bir davet etme. Şunu da bir kullanalım. Hop, yirmi altı yedik. otuz bir olduk. otuz bir severiz. Kanımda var. Ölümcül orak el bombası.
Bir git. Paraşüt. Vay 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 vay. Bu neymiş? Bu ne abi? Bu ne? Şimdi geç. Ticket'ımızı aldık mı? Aldık. Şöyle bir rütbe alalım. Kardeşim Allah Allah, ben bunu istemiyorum. iki bin U C'm yok. iki bin U C'm yok. Alo. yüz. Tamam geç. Beni bir davet etme. Bu ne ya? Tamam tamam oğlum, biliyorum ben bunları. Uuu sekiz tane var. sekiz tane var. yüz elli. Tamamla. Geriye kaldı iki. ikiye ne tamamlarız? ikiye bir şey yok mu? ikiye bir şey yok mu? Alo. <laughs> Ne demek ikiye bir şey yok? Hepsini alalım neyse. otuz iki olduk. Başka bir şeyimiz var mı bizim kullanacak? Şuradan bir bakalım. Geç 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 geç. Hop şu var. Kullan. Aa, bu sezonun değilmiş be. E görev kartı iki tane daha var. Başka kullanacak bir şeyimiz yok herhalde anladığım kadarıyla. Bir daha bakıyorum şöyle bir. İki görev kartı, başka bir şey yok. Tekrar Royal Pass'cığımıza giriyoruz. Şöyle seriden. Bu ne? Abi bir şey diyeceğim. Yok yok. iki bin U C yok yok yok. Bu ne? Geç. Şimdi bir bakalım. Şş, kıyafet. Şöyle birden bir başlayalım. Bu kıyafeti aldık. Palyaço bu ne abi? Dantelli dantelli. Tuhaf bir şey. Uz- Arkadaşlar şu müptezel arkadaşımızı bir arkadaşlıktan çıkaralım. Kimse bu gerizekalı mal. Neredesin sen mal? Neredesin mal Emirhan? Nerede bu gerizekalı? Heh, burada. Sil. Heh, gitti. Bu kadar abi. Bire bakıyoruz. Yani suratsız palyaço seti harbiden suratsız hiç güzel değil. Görkemli Şafak Uzi. Yani güzel gibi gibi gibi. Güzel. Sevdik. U C U C. Suratsız palyaço şapkası chat. Sevdik mi? Dilara Akman hoş geldin. Teşekkürler tavsiyeler için. Sevdik mi? Ben sevdim. Geçelim şöyle bir. Ne var? Burada bir görkemli şafak süslemesi var. Çanta mı silah mı? Çanta için büyük ihtimal. Geç. Olsa da olur olmasa da olur. Dans var. Bu neymiş? Bu mu? Bunun görevi bu mu? Bu kadar mı? Bu mu? Buna dans mı diyorlar? Bak bak şurada İlli Mamati'yi gizlemişler arkadaşlar. Şapkamız güzel. Şapka güzel kanka. Görkemli şafak başlığı. İyi. Şapkaya laf yok. Bir tane daha dans var.
Böyle bir şey. Bir şey bir şey. <laughs> Güzel. Bu dansı sevdim. Bu dansı sevdim. Bu ne? Royal Pass rozeti geç. Güzel bir şey değil. Paraşütümüz. Ölümcül orak paraşüt. Abi daha iyi olabilirdi ya paraşüt. Şş. Yani güzel ama daha iyi olabilirdi. Ölümcül orak el bombası paraşütümüzle aynı. Güzel, cool duruyor, seksi duruyor. Şş, kanımda var. Geçelim, başka neler var? Uçak kaplamamız var. Güneş Kral uçağı. Bak bu güzel abi, ben bunu sevdim. Detaylara bak. Üstünde kabartmalar var. Şu yıldız, şuradaki kabartmalar falan. Çok hoş. Sevdik, sevdik, sevdik. Başka neyimiz var? Ono, mavi korku vektör yakınlaştır. Chat. YouTube'daki arkadaşlar bence bu çok güzel aga. Aga çok güzel. Çok güzel. Ücretsize göre bayağı güzel paraşüt. Güzel de daha güzel olabilir Dilara Akman. Tekrardan teşekkürler bin tabs için. Vektör güzel. Ölümcül orak. Oo. Abi şu arkası çok iyi değil mi? Orağın arkası çok iyi. Siz ne diyorsunuz? Mami bana Instagram'dan yaz. Abi çok iyi. Ben beğendim. Yani ölümcül orak güzel. Şimdi geldik altmışa. Ça ne? Ölümcül orak seti. Şşş, kıyafet çok iyi. Ne diyorsunuz chat? Kıyafet çok iyi aga. Çok güzel değil mi kıyafet? Bir tek ben mi beğendim? Bir tek ben mi beğendim? Kıyafet çok iyi. Abi fullleyeyim mi? Fullleyesim geldi. Fullesem mi şu an? Çok beğendim kıyafeti. Ya çanta çok basit ama ya. Üf, iğrenç. Direkt geçiyorum çantayı. Görkemli şafak sırt çantası. Çöp. Bence. Avatarımız. Muhafız zırhı seti. Bir tane daha dansımız var. Egzersiz yapıyor. Açma, ısınma, açma, germe, kapama, aşağı, yukarı, sağa, sola, zıpla, zıpla, zıplamayan. <laughs> Oo, zırh, muhafız zırhı M on altı. Şşş. Yalnız bu güzelmiş ya. Bu çok güzel. Siz ne diyorsunuz chat? Çok iyi. M on altıyı çok beğendim kanka. Yalan yok baby'si. Nasıl yani? Bir şey diyeceğim. Bu dansı da veriyor mu yanında? Ben bilmiyorum. Bu dansı yanında veriyor mu? Abi! Lan çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oh my god. Bu da çok iyiymiş bak altmışta. Abi çok iyi gerçekten. Can bunları beğendi. Can bunları beğendi. Chat. Royal Pass çekilişlerimiz için Nonolive animasyon olsa aga be vermiyor yani onu. Ah be Özlem. Royal Pass çekilişlerimiz başladı yeni sezon. Nonolive indirip Canalog yazarak gelebilirsiniz. Şöyle bir kutularımıza da bakalım yeni. Bunlar zaten vardı. Geç. P M C Premium sandık. O tava. Şş, tava güzelmiş. Kış Kraliçesi hazinesi. Bunlar da vardı. Bunları da geçiyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Chat'in de şu an size selamı var. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.